Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Sevgili takipçilerimiz, bugün sizin için hazırladığımız video Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu hakkında olacak. Sevgili takipçilerimiz, oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ikilisinin büyük bir hayran kitlesi olduğunu herkes biliyor. Oyuncu Sıla Türkoğlu dün doğum gününü kutladı ve birçok seveni, birçok takipçisi güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun doğum gününü kutlamaya devam etti. Herkesin beğenisini toplayan oyuncu Sıla Türkoğlu muhteşem paylaşımları, göz alıcı görüntüleriyle yine dikkat çekmeyi ve göz önünde olmayı başardı. Arkadaşlar, oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın doğum günüyle ilgili düşünceleri ve planları ne oldu? Şimdi sizlerle bu konuda konuşacağız. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan Sıla Türkoğlu için yeni bir sürpriz yaptı. Oyuncu Sıla Türkoğlu'nun doğum gününü kutlayan ve bunun içinde Sıla Türkoğlu'na muhteşem ve göz alıcı bir hediye alan Halil İbrahim Ceyhan'ın sürpriz hediyesi sizler için kanalımda.